Sadece ve sadece bu engeller neye sebep olur? Daha sonra bu sohbetler, bu kitaplar insanlara ulaştığı zaman he, demek ki bunlar dolayısıyla biz bu hakikate ulaşamamışız diyerek insanlar sadece öfke duyarlar. Yani aslında engellediğiniz bir şey yok. Hiçbir şey yapılamaz. Az önce sohbetin başında söyledim. Rabbimiz ne yazdıysa sadece o gerçekleşir. Yazmadığı gerçekleşmez. Biz inanıyoruz ki biz küreselci Siyonizmin tüm dünya üzerindeki zulüm sistemini inşallah bertaraf edeceğiz. Yerine yeni, güçlü, adil bir medeniyet kuracağız. Bu medeniyet Allah'ın izniyle yeryüzüne adaleti ve refahı getirecek. Bolluğu, bereketi getirecek. Herkes adalet içerisinde yaşayacak. Herkes bolluk, bereket içerisinde yaşayacak inşallah. Ama insanlar bunları şu an için bu engeller ve başka engellerden dolayı göremiyorlar. Ama yakın zamanda inşallah bunlar daha net bir şekilde görülecek. Çünkü zaman yaklaşıyor. Zaman yaklaştıkça her şey daha belirgin hale gelecek. Şu andaki siz mevcut durumlara bakarak nasıl olacak diye hiç hayıflanmayın. Allah kuluna yol açtığı zaman o kul oradan yürür Allah'ın izniyle ve hedefine ulaşır.